Evet arkadaşlar, bu bölümde FUT Champions oynayacağız. Mağazada 27 tane paketimiz var. Bunları promo gelince açacağız. Hemen ilk 10 maçımızı yapalım. Playoff'ları da ben oynadım. Yani daha doğrusu oynayamadım. Arkadaşım oynadı. Onu da bitirdik. 6 galibiyet 4 mağlubiyet almış. Ben evde olmadığım için onu oynattım. Yoksa vakit kaybedecektim. Kadromuzda herhangi bir değişiklik yok. Haydi ilk maça geçelim. Evet, Cruyff'u ilk defa WL'de deneyeceğiz ve Prime Puskas'lı 89 Foden'lı biraz garip bir takım. 86 Ben Yedder falan var. İyi oynadı ya. Çabuk oynadı orayı. Biraz kötü savunma yaptım ben de ilk maç diye patlamayalım. Abi ya atmamız gerekiyor hadi. <laughs> Ya bu maç böyle bitmesin hadi. 7 şutumuz var, adamın 2 şutu var. Öyle bitmesin. Daha net ya, biraz daha net oynamamız lazım. Bugün bu ayak dışı animasyonuna girmese direkt vursa abi gol ya. Bekliyor da bekliyor anasını satayım. Neyi bekliyorsun? Vur işte. Çok güzel pas Cruyff. Lan oğlum Allah aşkına, Allah aşkına. Ya bak ilk maç böyle gidemez. Gitmemeli. Ay beşlik, hayır ya, hayır. Niye öyle bir şey yaptım? Bu maç gitgide bana yazmaya başladı şu anda. Hadi Varan, vurdun. Gol be. Neres be. Hiç ummadık yerden geldi gol. Hadi abi. Lan abi bir tane adım atsa gol ha. Bir tane adım atmadı abi. Bir tane orada adım atmadı. Cruyff be. Kritik anların adamı. O kadar ağır bir <laughs> bağlantı var ki Cruyff falan şu anda hikaye. Öyle söyleyeyim yani. Cruyff hikaye değil. Cruyff asla hikaye olamaz. Johan Cruyff.
Güzel. Bu kadarlık işi var işte de maalesef. Bir yerde kopuyor maç. Bu sizin lehinize de olabiliyor, aleyhinize de olabiliyor ama böyle çok maç kaybediyoruz. Dediğim gibi 6-7 maç kaybediyorsak mesela geçen 12-8 mi bitirmiştik, 12-7 mi? 3 maçı böyleydi zaten. Haydi bakalım, rakibimiz 95 Pele, Neymar, Ginola. Sağ tarafta galiba Quaresma vardı. Lan oğlum sen neyin, nasıl bir kalecin var senin ya? Allah Allah. Her şeyi de tutmazsın ya. Anasını satayım, ben 10 tane çektim, bir tanesi girmedi. Adam Quaresma'yla zor açıdan attı ya. Benim ulan vurduklarımın hepsi netti. Kardeşim bir şey diyeceğim, bu Quaresma efsunlu mu? Top alınmıyor da. Bu sefer ters köşe. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Sola vurduğumda çok kaçırdım çünkü. Bu sefer sağ tarafa. Şaşırdık mı? Hayır. Az önceki maçın tıpatıp aynısı. Bak istatistik olarak bile aynısı. Ben onda sadece 1-0 gerideydim galiba. Aynı maç, aynı şut, aynı gol beklentisi. Kazanacağız. Başka yolu yok. Arkadaş yok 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 ya yok. Bu tamamen farklı bir ya. <laughs> Lan. Neyse abi ya vallahi devam. Yapacak bir şey yok. Ultra atak açtım. Normal. Normal. Daha bitmedi hadi. Hadi hadi atarız. 2 tane daha atarız. Vallahi atarız ya. Cruyff hadi canım benim. Zorlama beni bak lütfen. Senin yüzünden maç kaybetmek istemiyorum yani. Sen yapamazsın. Abraham yapar. Ben Yedder yapar ama sen yapamazsın. Hadi. Ay ya açma ayağından oğlum ya.
Al. Hadi. Hadi döndük hadi ya, bu kadar hadi. Normal çevir abi. Al. Ultra atan baskının gücü işte. Devam. Şimdi sakin kalıp yeniyoruz. Kim bu? Kim bu? Kim? Kim bu adam? Şunu yeme. Şunu yeme. Rica ediyorum şunu yeme. Kır. Bu kadar. Parçalayacaksın ya. Kıracaksın ayağını. Ha, öyle kayarsın işte. Kay kay. Daha çok kayarsın. Yemin ediyorum gram hak etmemişti zaten ya. Gram hak etmemişti. Gram. Yemin ediyorum gram hak etmemişti şu maçı. Yani kazanmamız gerekiyordu zaten. Hala adam oynamıyor, hala atamıyor. <laughs> Cidden bir şey değil mi bu arada? Cruyff olmasa kazanamazdık net. Yani çok net belli etti bu maçta. Şuraya bak. Yani ne diyeyim ki abi ben yani her maç böyle anasını satayım. Her maç bu adam bize 4-1 öne geçti ya. Bu adam bize 4-1 öne geçti. Neyi yanlış yaptık diye bakıyorum. Yanlış yaptığımız hiçbir şey yok. 10.4 gol beklentisi var. Adamın 2.5 gol beklentisi var. 4 golü var. Yani az önceki maçın birebir aynısı. Az kalsın kaybediyorduk. Bir tane daha olursa zaten büyük bir ihtimal kaybedeceğiz. Daha üçüncüyü kazanamayız çünkü. Evet, rakibimiz geldi. Bu ne kardeşim? Ha, bu ne yani? Gerçekten buna bir açıklama lazım. Bu biraz iyi bir kadro olmuş. Dikkat. Bomboş yedik. Orada almamız gerekiyordu. En yukarıda almamız gerekiyordu. Oraya girdikten sonra zaten geri dönüşü yok. Cruyff, Johan Cruyff. Çok güzel kaptık. Hadi. Johan Cruyff. Johan kaptanım be. Kaptanım yazdı be. Rakip şimdi dağıldı. Şimdi 3'ün zamanı abi. Şimdi 3'e atıp rahat edeceğiz. Mkhitaryan. Ya abime bakar mısınız? Abim ayağını uzatması yetiyor ya. Abimin keşke yaşasaydı da bugünleri görseydi. Haydi bakalım, rakibimizi bulduk. Son rakibimiz iyiydi. Yani çok hızlı bağlantıyla oynuyordu ve güzel, iyi bir takım.
Rakibimiz oynamıyor. Ama tabii ki atacağız yani. Yapacak bir şey yok. Offside yok mu abi? Peki. Kırmızı. Penaltı. Kırmızı. Sik. Yani kırmızı vermemesi gerçekten skandal ya. Gidiyor. Çok belli ediyor beyler. Çok belli ediyor ya. Vallahi billahi çok belli ediyor ya. Adamın atağından zerre korkmuyorum da o kadar şanslı ki. O kadar her şey önünde kalıyor ki. Ananın tövbe ya. Kafayı yersin ulan döv ya. 4 maç abi, 4 maç. Bir tanesi mi normal olmaz ya? Ya bir tanesi mi normal olmaz arkadaşlar ya? Bir bırak beni, bir bırak, bir bırak, bir sal beni ya. Bir sal beni artık, bir salın beni Allah aşkına ya. Keyifli bir takım olmuş. Şimdi bak şu gole bir bakın abi. Şu gole bir bakın. Ya nasıl açılabiliyor o defans? Ben neyse çıldıracağım ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Yok, bu farklı bir olayı var bence. Vallahi. Ben orada defansı seçmemişim. Hiçbir şey yapmamışım. Adam pas atıyor. Defansın ortası açık. Nasıl olabiliyor bu ya? Sesi buraya müzik koymayacağım. Sırf şu sesi duymanız için. Cruyff. Kaleciyi de soktu içeri.
Bu sefer garanti. Bu sefer garanti. Evet, rakibimiz geldi. Mario FC takım güzel, tatlı. Çok meta oyuncular yok. Bakalım kendisi nasıl oynuyor. Kaleciyi açtı. Çok biraz mantıklı abi, hadi ya. Böyle kolay bir rakip değil. Basit düşünerek yenemeyiz bu adamı. Lan pas pas. Ben pasa verdim, ondan sonra şuta bastım. Pası vermemiş ki. Vur gol be. Kim bu Mkhitaryan? Değil, ne Mkhitaryan'ı? Cruyff. Mkhitaryan oyunda yok. Atarız. <laughs> Yeşilin gücü, yeşilin gücü. Temi'nin o kuvvetli bacakları. Haydi bakalım, rakibimizi bulduk. Puskas, Maradona, Bale, Vinicius. Güzel. Defansı biraz zayıf gibiydi. Vidic falan vardı. Adamsın. Adamsın. Teşekkür ederim. Teşekkür edeceğim ha. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Evet, sıradaki rakibimiz geldi. Cruyff, Vieira, Sambasov, Ndidi. 3 orta saha vardı. Kanatları göremedim. Ama fena bir takım değil. Oy, bir glitch'i ile beraberiz. Güzel güzel bir glitch'i ile şu anda karşı karşıyayız. Hadi bakalım. Bu adam bir tık sıkıntı gibi mi yoksa bana mı öyle geliyor? Üçgen niye atmadım? Görmedim ki. Bu adam biraz FIFA'nın şeylerini biliyor. Evet biliyor. Bu adam biraz <laughs> sıkıntı beyler. Bu adam bizi aştı gibi ya. Çok çabuk 2 gol yedik sadece. O biraz sıkıntı şu anda. Bağlantısı çok çok hızlı. Guardiola yalnız. Yapma abi şu olayı.
Bu adam büyük sıkıntı abi. Kim denk geldi bilmiyorum ama büyük sıkıntı. Guardiola ile yaptığı driblingi gördünüz zaten. Yani o normal bir dribling değil. Adam çok dürtüyor zaten topu. En sevmediğim oyuncu tarzı. Çok dürtüyor. Sürekli bir hareket halinde. Çok çok bozdu dengemi. İnanılmaz bozdu. Yok yok, bu adam var ya beni aynen sağ ben <laughs> teşekkür ederim. Ben çıkacaktım zaten. Ben sadece bir ismine bakmak istiyorum. Bu kim? Inter'in şey oyuncusu olabilir mi abi? Ben buna bir bakacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten VL'de 96. 38. 35. 77. Futbiz'den bakıyorum da şeyde de zaten sürekli 2378 falan. Biz çıkalım abi. Saygılar. Saygılar. Inter'in ne diyor? Neto is FIFA eSport Player currently PlayStation Player for Inter Esports. Aynen. Inter'in e-spor oyuncusuyla az önce eşleştik. Elimize verdi ve gönderdi. Ben saygı duydum <laughs> açıkçası. Çok saygı duydum. Ama gerçekten böylesi gelsin yensin. Ama bir keşke şey yapsaydık ya. Çıkmasaydık da bir şeyler öğrenebilseydik. Bu adama karşı da anan yani. Ya 7-0 gittik diye bu olmadı ya. Kanka maçı versene. Bu adam maçı vermez. Abi o işte öyle oyunculara karşı da hiç şansın yok ya. Yani bu oyunda hani bir şeyler öğrenebilmek de zor o adamlara karşı. Çünkü bağlantı çok iyi. Kadroları çok iyi. Hiçbir şekilde baş edemiyorsun ya. Adam neler yaptı ceza sahası içinde. Al bu da bela. Bu da bela. Abi ya şu olay niye öyle oğlum? Vallahi biri bana şunun bir çözümünü söylesin. Ben defansımın geriye yaslanmasını istemiyorum. Çünkü neden? Oraya adam topu attığı zaman savunmak için çok kısa bir sürem var. Ve o süre bizim bağlantıda mümkün değil, savunamazsın. Defans biraz ileride olsun ki hani en azından çalım yediğim zaman koşup yakalayabileyim. Belki başka adam seçerim ama orada onun imkanı yok abi. Ya ne yapmam? Genişliğimi arttırmam lazım. Ne yapmam lazım? Derinliğimi arttırmam lazım ya. Orada çünkü gerçekten çok kısır, yani kısıtlı bir sürem var. Ve hep bundan gol yiyorum ben. Yani iyi rakipler gelince hep bu oluyor nedense. Ya bizi geriye yaslatıyor mu? Ne yapıyor anlamadım. Yapay zeka mı kendi kendine bir triplere giriyor? Bak yine aynı şey abi. Defans çizgime baksana. Kalecinin bir adım önünde ya. Yapma.
Ya, onda değilim ben. Onda değilim bile ya. Bedavadan penaltı. Tamam, kontrol ondan çıktıktan sonra yaptığı şey penaltı da abi ben de o değildi ya. Sol. Yani gereksizdi ama atabildik. <laughs> E ne oldu? Patladın. Ne gereği vardı şimdi? Şimdi bak ben bunu şeye alsam tamam normale alacağım. Bak yine gol yiyeceğiz ya. Bu şeyde mi kalsın? Lan hadi bana kazanma ihtimalimiz doğdu yemin ediyorum. Biraz güzel savunma. Hadi biraz motive ya. Savunurum. Vallahi savunurum da adamın çok hızlı oğlum. İnterneti çok hızlı ya. Dönüşlerine falan yetişemiyorum. Aha. Vallahi adamın kimyasını bozduk. Hadi. Bir kere, bir kere bende kalsın lütfen. Ağlayacağım. Vur. Ha. Ben de. Aa, ne olur ya. Abi hayır hayır lütfen. Yukarı atacak, yukarı atacak. Ay kaçıyor. Ay gitti gitti. Onu ben yanlış yaptım. Ben yanlış. Aha. Abi alırdın, alırdın onu. Onu alırdın, onu alırdın. Ya hayır ya, hayır ya. Şansımız vardı ya. Ya orada Cruyff'la biraz daha sakin kalabilsem. Biraz daha sakin. Orada onu parçalardık yemin ediyorum ya. Gol! Attım. Devam devam. O hamleyi hiç beklemiyordu. Hiç beklemiyordu. Daha komplike oynayacağımı sandı orada. Daha karışık oynayacağımı sandı. Yapma yapma yapma. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yemin ediyorum gidiyor. Ben de. Attın. Gitti. Ha! Bırak beni. Abraham. Ah! Ha! Lan oğlum lütfen ya. Bir kere, bir kere şans bana gülsün lütfen ya. Lütfen ben de o top da ben de oradan oraya verdim aç. Abi ya şimdi bak uzatma çok sıkıntı işte ya. Normal. Abi goldü o goldü. Girsene kendi kalene girsene. Oha. Yapma yapma oğlum ya. Kontra ya şaka gibi kontrada. 93 Mbappe mi senin? Adamın yedekten giren adamına bak ya. Sen ne yaptın? Ulan adam para verip şu kadroyu kuruyor. Bir de kırmızılardan ne çekiyor ya? Ulan bizim hakkımız onlar bizim hakkımızdan. Garibanın hakkı o şeyler kırmızılar.
Abraham atacaksın. Ya! Kırmızı at şunu ya. At ya. Lan oğlum bir tanesini bir Allah aşkına ya. Arkadan kayılmadığımı kaldığı adamın tövbe ya. Yeter vallahi yeter ya. Bir tanesi ya. Bir tanesini bir atın oyundan ya. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben de geri zekalıyım ya. Vallahi bende de ayrı bir beyinsizlik var zaten. Vursana kardeşim. Adam akıllı vuram. Bu ne yapıyor? <laughs> Ya çok çok komik bir maç. Vallahi çok komik bir maç ya. Ulan penaltı kaçırmışım zaten. Hani onun cezası mı bu? Olmadı abi. Ya ben ama biliyordum yani yenilecektik zaten. Yapacak bir şey yok. O baskıda zaten alamadık şeyde. 90 artıda alamadık. Ondan sonra hiç alamayacağımızı anladım. Sıkıntı yok da onda. Bu da biraz şov oldu ya. Çok çok kıvrak ya. Yapacak bir şey yok. GG. Kazanabilirdik. Olmadı. Bu kadar. Çok geç. Çok geç. Maalesef. Ya yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ya bu maçta aleyhimize çok şey oldu. 90 artıda o baskı açtıktan sonra kaçırdıklarımız. Ondan sonra Mendy'nin yediği gol. Gerçekten kazanabileceğimiz bir maçtı da Inter Pro'sundan sonra böyle bir takım da gelmesi, böyle bir oyuncu da gelmesi çok da hoş olmadı. Yani görüyorsunuz zaten çok bir fark yok. Ama olsun. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar 7-2'de bırakıyorum. Yani daha fazla oynamayacağım. Çünkü üst üste çok zor maçlar gelmeye başladı. Zor maçtan ziyade biri zaten proydu. Bu adamın da kadrosu iyiydi. Rakibimiz yani iyi de oynuyordu. Kadrosu da iyiydi. O yüzden iki tane üst üste gelmesi pek hayra alamet değil. O yüzden burada bırakalım biz. Pazarı bekleyelim. Ya da cumartesi işte. Ama kadro güzel. Çok mutluyum kadrodan. Tek sırıtan ya bağlantı biraz kötüydü bugün. O hep var zaten maalesef. Yani orada zaten baş edemiyoruz ama kadro genel olarak iyi. Buraya Fred 1-2 maçta çok parladı. Ama çoğu maçlarda sanki bu orta saha artık yetersiz gibi. Neymar da yani şu Neymar, Paqueta, Fred değişebilir abi. Buraya kimi koyarız bilemiyorum ama bu adam hakkında da çok konuşmak istemiyorum. Ama şu 3 adam değişmeli bence. Fred, Paqueta, Neymar. Bakalım ya bir şeyler yaparız illa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.